Samsung bulaşık makinesi almak isteyenler için önemli detaylar aktarmaya devam ediyorum. Samsung'un dört programlı inox bulaşık makinesi modellerinden bir tanesi olan D W altmış M elli kırk iki F S modeli için bilmeniz gereken tüm detayları sizlere aktaracağım. Bu detayları aktarmadan önce videoya beğeni atarak bana destek olmanızı rica edeceğim. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkürler arkadaşlar. Paslanmaz çelik gümüş bir yapıya sahip olan bu bulaşık makinesinin enerji sınıflandırması F. Her yüz yıkamada makine yüz dört kilowatt enerji tüketiyor. Cihazın ses seviyesi ise elli iki desibel olarak dikkat çekiyor. dört programlı bu bulaşık makinesinin ölçülerini merak edenlere ise elli dokuz nokta sekiz santim genişliğe, altmış santim derinliğe ve seksen dört buçuk santim yüksekliğe sahip olduğunu belirtelim. Okunması kolay büyük L E D ekrana sahip olan modelde program takibini oldukça kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Samsung dört programlı bulaşık makinesinin raf ayarını yapamıyorsunuz. Raf yükseklik ayarı için beş programlı modeli seçebilirsiniz. Bu makinenin kaşıklığını ise istediğiniz alana kaydırabilirsiniz. dört programlı bulaşık makinesinin dezavantajlarından bir tanesi de rafın arka kısmındaki demirlerin yatırılmaması. Bu da yine beş programdan başlıyor. dört programlı olan bu bulaşık makinesinde bir saat kısa programın olmadığını da belirtelim. Kısa program Samsung'da beş programlı modelden başlıyor. Yarım yük özelliği ile bu makinede zamandan, elektrikten ve sudan tasarruf elde edebilirsiniz. Az bulaşığınız varsa alt rafa ya da üst rafa sadece bulaşıkları yerleştirdiğinizde ciddi bir su tasarrufu sağlayabiliyorsunuz. on üç kişilik yıkama kapasitesine sahip olan modelde Eco program süresi üç nokta on beş dakika. Normal, yoğun, hassas ve eko programları bulunan modelde gecikmeli bitir özelliğini kullanarak yıkanan bulaşıkların uzun bir süre kapalı kalmasından kaynaklı olarak kokmasının önüne geçebiliyorsunuz. Bu bulaşık makinesinde çocuk kilidi de bulunmakta. İç kazanın çelik olması da uzun kullanım sonrasında ağır kokuların yaşamasının da önüne geçer. Birçok marka bulaşık makinelerinde çelik taban kullanmaz. Bu da Samsung bulaşık makinesini öne çıkaran önemli özelliklerden bir tanesi. Hassas bulaşıklarınızı güvenle yıkayabileceğiniz bu modelde voltaj kontrolü de bulunduğundan dolayı ani elektrik akımlarına karşı ciddi bir önlem almış olursunuz. Bu makinede yüksek ısıda bulaşıklarınızı yıkayabileceğiniz sterilizasyon modu da bulunmakta. Bulaşıklarınızı tablet ile veya deterjanla yıkayabilirsiniz. Görünüm olarak da oldukça şık bir görünüme sahip olan bu bulaşık makinesinin ortalama satış fiyatı altı bin beş yüz T L civarında. üç yıl servis garantisine sahip olan cihazı bayilerde artı beş yıla da uzatabiliyorsunuz. Böylelikle D W altmış M elli kırk iki F S modeli ile ilgili aktarabileceklerim bu kadar arkadaşlar. Sizlerin de varsa bu model ile ilgili sorularınız yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben de elimden geldiğince bu sorularınıza hızlıca cevap vermeye çalışıyorum. İçeriği beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayınız arkadaşlar.